Evet, taşınmaya devam ediyoruz. Burada eski kitaplarımız, defterlerimiz var daha doğrusu. Burası da bayağı kirlenmiş. Bu neymiş bakalım. Ha, bu da binary stream şeyine giderken, mülakata giderken aldığım notlar, hazırlanırken daha doğrusu. Bu E N S iki yüz elli ikiye benziyor. Lan amma zorlamıştı bu ders ya. Hoca, bu hoca biraz şeydi. Bizi bayağı çalıştırıyordu. Finite State Machine'ler. Atayım bari bunu. Burada ne yazmışız? Bu benim yazım değil. Monthly, yearly, quarterly, bu da şey hold. Binary stream'den kalma bunlar. Bunları görünce içim bir şey oluyor ya. İçime bir sıkıntı düşüyor bunları görünce. Görmek bile yetiyor. Böyle hayat mı geçer ya? Page'ler, mage'lere bak. Bu da part time çalıştığım zamandan kalma herhalde. Biraz daha düzensiz notlar. Biri buraya yüz dolar, yüz on dolar. December yirmi demişim gerçi. Tarihe baktığımızda bu co-op'tan kalma. Hala part-time değil. T F S. Mass everything is mass termination, copy schedule. Evet, bunlar hep stajdan kalma şeyler. Evet, şuraya bak. Milletin bug ticketlarını ben şey yapıyordum, temizliyordum. Mira tables, pages, talk to Vivek yazmışız. Bunu elde burada tutma sebebim. Bu kimin yazısı acaba? React J S. React'te ilgilenen kim vardı ki? Elde bu kitabı tutma sebebim C V'ye bir şey eklemem lazımsa buradan bakarım diye de ama bunlar çok detaylar yani. Neyse, biraz daha hızlanalım. Bazı boş sayfalar var da burada da elektronik dersinden kalan şeyler.
üç yüz yirmiye benziyor biraz. Two Point Networks. Bence bunu atabiliriz. Burada ne varmış? Bu da matematik. Hocam şu ne? Dizmişiz buraya gate'leri. Ha, bu da şeyden kalma galiba. üç yüz elli olabilir. Şu da üç yüz seksen. Bak bu da üç yüz, yok üç yüz seksen üç müydü yoksa? Vay, güzel çizmişim he. Bunu bakarak çizdiydim herhalde. Bu da çizim, de, çizim dersi var bir tane saçma sapan. Orada bir hafta böyle bir haftalığına çizime merak sarmıştım. Ondan sonra baydı tabii. Şunları güzel çizmişim bakarak makarak. Öyle saçma sapan şeyler çizdiriyorlardı. Şu evler falan çizdirmiyorlardı da. Bunları ben kendim çizmişim. Şu da üç yüz elli mi? üç yüz elli miydi? üç yüz elli bir miydi? Neydi? Neydi ya bu? Hatırlayacak gibiyim bunu ama. Çok uğraşmıştım buna da. Sınavdan önce geleceğini düşünüyordum ve gelmişti son soru. Yarım yamalak bir şey yapmıştım da milletin haberi yoktu hiç. Bu da güzel. Bu sınavdan güzel almıştım, hatırlıyorum. O da zor bir dersti. Daha çok böyle şeyler çizdiriyorlardı çizim dersinde. Buraya ne yazmışız? Ha, oblique view, axonometric view şeyler. Çizim şeylerinin terimleri. Bu da iki yüz elli iki üç yüz elli tarzı bir şey. Ha, sağda yine şu var. MATLAB. Lossless Unbounded Medium. Bu üç yüz, şey, dört yüz yirmi altı dört yüz yirmi beşten birine benziyor. Beta falan var. Daha çok dört yüz yirmi altı o zaman. Elektromanyetik sistemler. Ha, bu da teori. Elek-, şey neydi bunun ismi? Transmit, transmission mıydı? Haberleşme yani. Burada da bayağı teori var. İnternet nasıl çalışır? Midterm. Financial Statement. Bu da Business dört yüz on muydu? Shareholder. S-curve falan. Evet, dört yüz on diye yazmışız şuraya. Bunu da atabiliriz. Bunda da işe yarar bir şey yok.
Matrix bu bayağı ince gibi duruyor ya. Matrix Method Three Lenses yok. Bu da şey lens dersi. Şeyler. Neydi onun ismi? Lazerler. Seçmeli ama elektronik seçmeli dersinden birisi, bayağı boş sayfa var gibi duruyor burada. Şu ana kadar acaba ilgim olur mu diye aldığım iki derste çok berbat geçti benim için. Bir tanesi felsefe. Sels. O da işte yani şey, şeydi, seçmeli ders almak zorundaydık. Lan acaba merak olur mu falan filan. Biz nereden geldik, nereye gidiyoruz falan filan gibi düşüncelerden dolayı aldım. Şu kimin e-mail adresi acaba? Ondan sonra saçma sapan bir not aldım. Bu da elektronik seçmelilerden biriydi, lazer. Bunda da saçma sapan bir not almıştım. Az kalsın sınıfta kalıyordum. Burada bir tane daha e-mail adresi var. Herhalde şey ya, bu T A'in e-mail adresi. Okul numarası. Bu da assignment'ın şey herhalde. Ee, bu da Çinli bir profesörün öğrettiği dersti. Dersin kodu şu an aklıma gelmedi. Dijital sistemlerde ama. Digital Transformation, Laplace Transform falan filan. Bunu da at gitsin. Gerçek hayatta nerede işimize yarayacak? Gerçek hayata girdik zaten. İşimize yarar bir şey olmadı şu ana kadar. True false. Burada da bundan da bir cacık çıkmayacak gibi. H T T P. Daha çok bunun içinden işime yarar. Yani eğer mülakat notları varsa falan onlar işime yarar. Millete çok yardım ettik mülakat için. Kendim çok fazla notum not tutmadım keşke. Yardım ederken biraz da kendim için bir şeyler tutsaydım. Biraz var ama biraz geç başladım işte onlara. Mezun olduktan sonra. Önceden biraz daha taktik maktik yok gibiydi. İkinci staj için biraz daha iyiydi ama bunu da at gitsin. Application layer falan burada. Fortinet'e falan girersem diyordum. Vay anasını be.
Ah ulan be. Post Graduation Work Permit Letter'ı buldum. Letter of Explanation. Bana ne şey çektirmişti bu ya. Çok stresliydi. üç yüz on altı. Ha, elektromanyetik bir. Şöyle göstereyim. seksen üç almışım. Bu sınıftaki kişi sayısı, sınava giren kişi sayısı. Bu da benim nedir o, ne denir ona? Skorum veya kaçıncı olduğum not bazında on beşinci olmuşum. Bu hoca biraz uyuz bir hocadır. It, what is it demiş orada. Puanlama sistemini bir tek kendisi biliyor. Neye göre puan verdiğini kimse bilmiyor. dokuz, altı, sekiz bunlar topladığında o seksen üç yapmıyor yani. Neye göre topluyor, neye göre puan veriyor kimse bilmiyor. Ama bu hocayla bayağı ders aldım. Saçlarımı döken hoca bu işte. Bayağı ders aldım. Biraz ne tarz sorular sorduğunu biraz daha anlamaya başlamıştım. Bak burada kötü yapmışım ikinci sınavda. Olacak o kadar. Burada biraz daha üç kişi, dört kişi daha az var. Bu sınava diğer derslerden dolayı biraz daha zor hazırlanmıştık galiba. Ya da yok ya bu. Bu üç yüz on altı doğru, ben az önce dört yüz on altıdan bahsediyordum. Tamam, bu dersi geçtik falan diye biraz rehavete kapıldım sanırım. İkinci ders öncesinde. Öyle. Başka şeylerle uğraşıyorduk çünkü. Transmission lines. Bu da dört yüz on altı. Bunların hepsi gidici. Thank you. Bu da notlar. Stajdan sonra diğer staj yapan elemanların yazdıkları. Böyle şeyler işte. Bunu da at gitsin.
Çizim kağıtları bunlar. Formula sheet. Assignment. Çizimler böyle şeylerdi işte. Graduation checklist. Transkript. bir, iki ve daha fazla ne denir buna? Formula sheet. dört yüz on altı. Son sene olunca biraz daha az kişi oluyor sınıflarda. Bunu ben mi yazmışım ya? He, bu sınav kağıdı gibi duruyor. Biraz daha böyle okunaklı yazmışım. Cetvelle çizmişim. Sınav kağıtları. Bunları aslında birbirine bazı gençleri çıkmış sorular olarak verebiliriz ama işlerine yarar ama artık isteyen olmadı, artık atalım. Bu da arkadaşın çıkmış sorusu. Bak tam da Konya'da iyi denk geldi. Bunu benden önce almıştı. Onun sınav kağıdını almışım. Çalışmak için bayağı normalde çıkmış sorular çok önemli. Çok işe yarar. Bu, ama bu bahsettiğim hoca da hiçbir işe yaramadı. İşte ters bir uyuz bir hoca olduğunu söylemiştik. Şu notlara bak. Kitap gibi not yani şu. Şu derslere bak ya. Transmission lines. Maxwell equation. İş mi daha iyi yoksa bunları yapmak mı daha iyi? İkisi de birbirinden berbat. En iyisi emeklilik. Yatırım yapacaksın. Plane waves. Transmission lines. British accent'ta anlatıyordu bize bunları. Poynting theorem. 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 Electric capacity. Ya bunları hızlı hızlı geçelim ya. Bunları gösterirsem bir bir çok uzun sürecek. Ama şu tarz equation'lar işte olan cosine'dır, sine'dır. Zor değil işte. Transistör, Poynting.
Bitmiyordu. Hierarchical Design. Bu neymiş? Bu da V H D L. Bu da ne karın ağrısı bir şeydi. Bir ara öyle bir iş yapmayı istiyordum ama Finite State Machine'lere geri geldik tekrar. Sequencing Timing. Bunlardan kurtulmak lazım. Neyse, ben bunları eritmeye devam edeyim.